Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü geçtiğimiz günlerde Sözcü gazetesine yaptığı açıklamada önceki dönem belediye başkanlarının yaptığı harcamalara değinmiş ve belediyelerde savurganlık ve sömürünün yüksek oranda görüldüğünü belirtmişti. İYİ Parti İl Başkanı Yunus Özeyer, Başkan Özlü'nün sözleri üzerine konuyla ilgili yazılı açıklamada bulundu. İl Başkanı Er konuyla ilgili yaptığı açıklamada İYİ Parti Düzce Teşkilatı olarak Belediye Başkanı Sayın Doktor Faruk Özlü'nün geçtiğimiz günlerde basına düşen açıklamalarını tüm Düzceliler gibi dikkatle takip ettik. Sözcü gazetesine yansıyan ve kendinden önceki AK Partili Düzce Belediye Başkanlarını ve hizmet sürelerinde yaptıkları belli başlı yatırım ve harcamaları irdeleyen açıklamalarını, yağlı güreş sahasının verimsizliğini, harcamalarda yaşanan savurganlığı, kendisinin elli bir bin liraya yaptırdığı ama önceki dönemde bir milyon sekiz yüz bin liraya mal olan Ramazan eğlencesini tüm Düzceliler gibi biz de okuduk ve hatta somut adım atmasını bekleyip basına düşen bu açıklamanın biraz zaman geçmesini bekleyerek ne tip adımlar atılacağını görmek istedik dedi. İl Başkanı Er, oysa ki biz İYİ Parti Düzce Teşkilatı olarak bu bahsi geçen husus ve hatta daha da fazlasını bundan bir buçuk yıl önce yerel seçimler döneminde dile getirmiş, seçim sonrasında ise belediye meclisinde ilgili harcamaların incelenmesi için komisyon kurulmasına vesile olan partilerden biri olmuştuk. Parti yetkilileri olarak Sayın Özlü ile gerçekleştirdiğimiz görüşmelerde de kaygılarımız genel manada son yaptığı açıklamalarla benzer nitelikteydi. Aradan geçen bir buçuk yıllık zaman diliminde Sayın Başkanımızın da bizimle aynı kaygı ve düşüncelere sahip olduğunu görmekten açıkçası hem mutlu olduk hem de ilgili harcamaların bağımsız bir denetim şirketince incelenmesi teklifimizi tekrardan kendisinin Düzce halkı adına gündeme alabileceğini düşündük. Sayın Başkanımızın basına yansıyan açıklamalarının yapılan harcamalar ve ihaleler bazında suç unsuru içerip içermediğini incelenmesi için de Düzce halkının haklarını savunmak için savcılarımızı da göreve çağırıyoruz. İstiyoruz ki bir haksızlık ve usulsüzlük varsa cezalandırılsın. Yoksa da bu kentte belediye başkanlığı yapmış hiç kimse töhmet altında kalmasın. Tüm talebimiz bu yöndedir dedi.